Kapıların eşiklerine koyalım.
Ben de alayım bir tane tuz.
Geçerse görürüz.
Ben, ben de aldım tuz. O ne?
İki de izi de olamaz.
Şu an hunt atamıyor.
An
Ananı.
Aa, iki
oy
Kanka.
gücümde atıyor.
oy.
Kanka.
Ne oldu?
Peki ben
Allah'ın selamıyla yine geldik.
Aa, burada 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 burada. Tuzu dök. Tuz, e, şurada küçük yerde.
koş koş.
Oğlum bunun tuz aşı boku yok bu arada, haberiniz olsun. Tuzun üstünden hopla zıplaya geçti reis.
Ben öldüm bu arada. Bence birisi gebe...
Ananı sikeyim. Allahümme. Radyo çalıştırdım lan.
Uğur şimdi tarayalım.
Aa bu ne?
Radyo lan radyo.
Ben aç. Nasıl kapatılıyor? Kapatın, ben bilmiyorum.
Bir şey öğrenebildik mi şeyle alakalı?
Kamera kimde? Kamera kimde?
Oğlum bende,
Tripodlu.
Koydum ben
Ha.
bende bir bok yok.
köşeye koydum.
Bir yere falan dokunsa söyleyin de. Elinde şey var.
Güldü.
Oğlum ne oldu? Güldü bu.
Bak.
Lazia.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor. Ne taşşaklı adam ya.
Ananı öldüm lan.
Ananı sikeyim.
Lan öldüm.
Ben, aha burada. Ananı avradım. Aa şurada.
Burada ortada bu arada şu an.
Aynen aynen. Görünüyor.
Evet, içine girdim.
Bir dakika, görünüyor ise
Yatağın yanında. Hala yatağın yanında.
Gitmiyor lan.
Dots Dots'ta şeyi var o zaman, görünüyor ise.
Gitti.
How old are you?
Yok Dots öyle değil.
Hayaleti çektim bu arada. Haç getirelim mi bir tane?
I am five. <laughs>
Çok agresif haç getirelim.
Evet.
Getirilir ya haç olur. Hala Hunt'ta galiba.
Geliyor.
<laughs> Aa, aldı.
Aldı beni.
Gel gel çıkalım biz, çıkalım çıkalım.
Bence biz gidelim, alt F dört çekelim. Biz direkt
Dışarıda yaparsak bu arada galiba bize hunt işlemiyor. Gelin dışarı çıkıp denelim.
Dışarıda yapabiliyor muyuz?
Ben yapmam.
Ya Ahmet gel dışarı gel Ahmet.
Gel gel.
Ben ölmek istemiyorum abi, ben yapmam.
Bir şey diyeceğim. Şu koridor koridor çok soğuk.
Dışarı gelin dışarı.
Gelsenize bir.
Hunt başlatacağım, gel gel.
Ha, dışarı.
Aa dışarı tam tam kapının önünde. Ananı sikeyim.
Aa, tutamadım kapıyı ya.
İçeride kaldı. <chuckles> İçeride.
Allah rahmet eylesin. Ne, kalbe mi denk geldi?
Allah rahmet eylesin hocam.